Ben geçen gün sana ne dedim Salim'e? Ne dedim? Kızın hemen eve gelecek. Gelmezse bu kapı kapalı ona demedim mi? Yok öyle altı ay sonra hiçbir şey olmamış gibi geri dönmek.
Ne demek kapı kapalı? Bu ev onun evi. Tabii ki buraya gelecek.
Onu bunu anlamam ben. Kızın hemen eve gelecek. Ve Yener'le evlenecek. Yoksa gerisine karışmam. Gizli gizli buluşmasın bu ablasıyla. Niye gitmediysen peşinden. Tüh! Akıl bırakmadılar ki bende. Hah, geldi.
Rahatsız ediyorum Zehra Hanım. Müzeyyen Hanım'la Ayşe Hanım sizi salonda bekliyorlar da ona haber verecektim.
Tamam, birazdan geliyorum.
Yalnız hemen bekliyorlar. Acil bir durum var sanırım.
Buyurun.
Salim Kaya evde mi?
Ne vardı?
Tebliğ yapacağız. Evde mi?
Ne?
Hanımefendi mahkeme kararı var. Çağırabilir misiniz?
Mahkeme mi? Ne mahkemesi memur bey? Benim kocam hasta. Günlerdir yatıyor.
Elimizde mahkeme kararı var. Bunu uygulamak zorundayız.
Ne kararı?
Siz Salim Kaya'yı çağırın. Kendisi gelince yapalım açıklamayı.
Ne oluyor Sevim?
Seni arıyorlar.
Buyurun.
Salim Kaya sen misin?
Ne vardı memur bey?
Türkan Hasan'dan olma. bin dokuz yüz altmış bir yirmi Mart İstanbul doğumlu Salim Kaya siz misiniz?
Evet benim.
Siz tebligatı okuyun avukat bey.
Tebligatı size vereceğim zaten. Okursunuz. Birleşik Müteahhitlik Şirketi'nin size açtığı dava sonuçlandı. Şirketi ticari zarara uğrattığınızdan dolayı tüm mal varlığınıza el konuldu. Buyurun, inceleyebilirsiniz.
Ne oluyor burada ya? Baba ne oluyor?
Ne diyor bu adam Salim?
Birleşik Müteahhitlik Şirketi. Benim çalıştığım şirket. Ne davası? Ben hiçbir şey anlamadım.
Dava mı?
Borcunuzu verilen sürede ödememişsiniz. Dava sonuçlandı. Bu da icra kararı.
Ne davası? Ne icrası? Bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. Ne yapacaksınız kocama?
Mahkeme kararını uygulamak zorundayız. Borcunuzu zamanında ödeyemediğiniz için bu eve el konuldu.
Sevim! Anne! Sevim! Sevim! Anne! Sevim!